Alparslan.
Hı.
Günaydın.
Babam.
Baban?
Babam.
Babam.
Gade.
Ha?
Gittim.
Ha.
Babanım gade gittim.
Nereye gittin?
Gada.
Kata. Ne kata?
Gade gittim. Gade gittim.
Ha.
Anlattım.
Ha.
Hmm.
Hmm, yaptın. Gittin.
Anlattı.
He.
Gade
An yaptı.
anlattı.
Ee, nereye gittiniz? Han yaptınız.
Simit. Gel.
Simit, çay.
Anne gel.
Anneanne çay, simit.
Simit. Simit.
Simit. Bu ne?
Simit. Monota.
Yumurta.
Monota.
Evet. Tavada pişmiş.
Ha?
Tavada pişmiş.
Gel.
Çay. Hadi ye. Hadi yiyelim. Hadi. Hadi. Alparslan. Hadi. Hadi seni bekliyorum. Alparslan. Mama.
E?
Mama. Yumurta. Simit. Ah ah. Ne yaptın ya? Alparslan. Pis. Ne yaptın sen?
Ne?
Ne yaptın öyle? Ehe. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Hapşi yaptın mı? Hapşi yaptın mı? Hmm.
Baba ne geldi?
Babaanne geldi.
Anneanne geldi.
Anneanne geldi.
Mama baya geldi. Mama yedi. Baba mama yedi. Anne mama yedi.
Ha, masada oturdular, yediler. Başka?
Ne?
Başka?
Baba.
Baba.
Dada.
Hı.
Anneanne.
Anneanne. Anneanne geldi.
Ah.
Al. Tamam senin çatalın hadi. Hadi afiyet olsun.
Ye.
Ye sen ye sen ye.
Abi baba.
Afiyet olsun Alparslan. Hop yap. Hop.
Alparslan. Mama.
Up.
Hmm. Harika. Simit de yer. Mama da yer. Parka gittin sen?
Yuda.
Parka gittin mi?
Dup.
Gittin değil mi parka? Ne yaptın parkta?
Yaptım.
Neye bindin?
Ku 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 ku.
Ha. O ne? Gu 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 o ne?
Baba.
Neye bindiniz siz? Sen neye bindin?
Wow. Hı?
Tahterevalliye bindin. Ne vardı ki o parkta? Ne vardı parkta?